11 Ağustos 2025. Bugün çok uzaklaşmıyorum. Maltepe sahilde gezeceğim. Hem size çevreyi gösteririm, hem de gidip şu batık gemilere bakacağım. Son durumu ne? Sabah saat daha 9 bile olmadı. Çok açık bir hava var. Adalar çok net görünüyor. Aşağıda yüzlerce balık var. Dere ağzında duruyorlar. Önceki seyahatimde Kars'a da gittiğim için ilgimi çekti. Burada Avşar diye bir yer var. Daha önce hiç gelmedim ama. Hem Kars ketesi satıyorlar hem de Kas tandır var. Böyle bir tane de oyun parkı yapmışlar. Kimse yokken buradan kayayım dedim ama içerisi kirli. Biraz temizlemek lazım. Oradan kayabilmek için buradan tırmanmak gerekiyor. Sabah sabah akıl kârı bir iş değil ama çıktım buradan. Çıkışı bile aksiyonlu yapmışlar. Şimdi kayacağım yer burası. İyi de resmen buradan iniyorum ya. Kaymıyor. Dur bakayım. Üzerimdeki beni tutuyor. Kaydıraktaki bütün tozu alıp indim aşağı.
Çok keyifli bir aksiyon değildi. Bu kısımda bir lojistik iskelesi var. Adalara da tekneler gidiyor buradan. Ama hiç buradan gitmeyi denemedim daha önce. Şimdi buradan ben diğer tarafa doğru yürümeye devam. Yakında bir dere çıkışı daha var. Burada da balıklar var. Dere çıkışının olduğu yer. Sabah sabah çok iyi spor oluyor. Kaydırağa tırmanma, kayalıklara inme, yürüme. Bir de böyle sakin olunca daha keyifli. Şöyle bir manzarada yürüyorsun ve kimsecikler yok. Çöpleri toplamaya başladılar. Burada da insanlar gördüm. Kedilere hem mama hem de su koya koya ilerliyorlar. Batık gemi göründü. Demek ki bunu daha kaldırmamışlar. Bu gemi hala duruyor. Ama bu taraftaki gemi tamamıyla kalkmış. Tertemiz bir iskele olmuş burası. İskele kendine gelmiş. İskelenin üzerinden bakınca ileride şuralarda Çamlıca Kulesi de görünüyor. Diğer gemi şimdilik burada. Bir çalışma da görünmüyor. Bu batık gemi yürürken değişik bir hava veriyor buraya. Daha önce bu kadar çökmüş değildi. Geminin gövdesi görünüyordu. Şimdi ayrılmış arkasıyla önü.
Dalgalar geldikçe ayrılmış arka taraf. Batık geminin hemen karşısında bir kafe daha var. Burası Tesadüf Kafe. Batık geminin arkasında hem bir tane ada vapuru var uzakta, hem de adalardan gelen bir tekne geçiyor. Tam Kınalı Adaya doğru çekim yapıyorum. Biraz solunda Sivriada görünüyor. Şimdi karşımda Burgaz Adası var. Yanında da Heybeliada. Batık gemiye çok yakın. Burada bir tane daha dere ağzı var. Bu biraz daha geniş. Zamanında kim bilir bu dereler ne kadar temiz temiz akıp Marmara'ya ulaşıyordu. Gerçi hakkını yiyemem. O kadar pis akmıyor. Ama koku var. Yakında dere olmasa böyle bir bitki örtüsü oluşmazdı burada. Bu tabelaya daha önce dikkat etmemiştim. Kartal Sahil Parkı yazıyor. Biraz önce Maltepe Sahil Parkı'ydı. Buradan başlıyor demek ki Kartal Sahil Parkı. Sahil yolunun bu kısmı tamamen güneşe maruz kaldığı için kimse bu saatte yürümüyor. Sol tarafta Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Hastanesi var. Arkadaşlar gece biraları içip burada bırakıp gitmişler. Limon bile sıkmışlar.
İnsanlara istediğin kadar anlat. Yine anlamıyorlar. Yine çöplerini atıyorlar. Halbuki 10 metre yakınlarında çöp kutuları var. Al işte bu. Çöp kutusu. Burada da var. Bir de yanında uyarı var. Lütfen çöplerinizi çöp kutusuna atınız diye bir de tabela koymuşlar. Şimdi bir banka oturdum. Arkamda Dragos Tepesi var. İstanbul'un bozulmamış yerlerinden biri. Denize doğru manzaram da şu şekilde. Ağacın ne kadar önemli olduğunun kanıtı. Şu ağaç belki burayı 5 derece serinletti. Martılara yem atmışlar. Burada biraz martı yoğunluğu artmış. Artık Büyükada'ya doğru yaklaşıyorum. Uzaktan fark ettim. Şimdi şuradaki gölgeye bakın. Güneşin içinde. Buraya yer tutup kardeş kardeş oturuyorlar. Bu kısımda yolun yakınında palmiye ağaçları var. İşte ağaç dikilince nasıl olduğunu görüyorsunuz. Resmen orman havası gibi. Yürürken Dragos'taki evler de aradan görünüyor. Sahil boyunca böyle spor aletleri de var. Gerçi çok fazla kullanan görmüyorum. Ama olsun, varlığı bile iyi. Geçerken dikkatimi çekti. Dragos Tepesi'nin altında bir inşaat başlatmışlar. Şurada tabelası da var. Kartal ilçesi Orhantepe Mahallesi Engelliler Merkezi inşaatıymış. Böylece burayı da öğrenmiş oldum.
Hemen karşısında sahil tarafında Dragos sosyal tesisleri var. Buradaki otopark paralı. Dragos sosyal tesisleri solda kalıyor. Şimdi hemen hemen Büyükada'nın ortalarını bile geçtim mesafe olarak. Yürümeye devam. Sahil yolu Dragos sosyal tesislerinden sonra kıvrılıyor. Bir anda Kartal görünmeye başlıyor. Burada denize girenler de var. Bu sıcakta benim bile denize giresim geldi. Artık Sedef Adası hizasına kadar geldim. Burada da çoluk çocuk denize giren bir kalabalık var. Artık buradan geriye döneceğim. Çünkü arabayı başlangıç noktasına park etmiştim. Şimdi geldim, bu yolu aynen geriye doğru devam edeceğim. Şöyle baktığımda Ege'deki tatil yerlerinden hiçbir farkı yok gibi görünüyor. O zaman geri dönüş başlasın. Biraz sahilden, biraz buradaki kaldırımdan yürüyerek geri dönüyorum.
Martılar yolumu kesiyor. Denizin üstünde de o kadar çok martı var ki beyaz beyaz noktalar görünüyor. Batık geminin olduğu alana yaklaştım. Evet, videoya başladığım noktaya geldim. Artık burada videoyu kapatıyorum. Bakalım kaç adım olmuş. 11.234 adımla bu yürüyüşü tamamlamışım.